Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyit, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayız ve yanımda Sezer abiyle Taner abi var. Abi hoş geldiniz. Allah!
Hoş bulduk.
<laughs> Öldüm lan. Ulan nasıl bir hayvanlık bu, beni öldürdü. Ekiple birlikte Minecraft Survival oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Ve uzun bir aradan sonra bakın burada kim var? Neredesin lan Lazo? Lazo neredesin Lazo? Bu Lazo şak.
Ben yokum.
Evet, uzun zaman sonra aramızda Daner abi var. Daner 34. 31'de artık 34 olmuş.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Aa, Sezer abi de var.
Hadi lan sen de hadi.
Hoş geldin.
Sezer abi uzun zamandır yoktu. Sezer abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sezer abi uzun zamandır yoktu. Ne düşünüyorsun? Tekrardan kanala geri döndün.
Çok özlemişim ya.
<laughs> Çok özlemişim. Değil mi? <laughs> Abi adamları yemin ediyorum var ya arkadaşlar, bir aydır bir araya toplamaya çalışıyorum, gelmiyorlar. Halbuki yalan yani, her gün Discord'da.
Abi <chuckles>
<laughs> Abi şu gülücük adamın ağzında dolandı ya, sürekli böyle yapıyor ya. Ay. Sezer abilerle beraber Minecraft Survival'a başlıyoruz arkadaşlar. Uzun bir seri olacak. Bakalım başımıza neler gelecek. Videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın. Çok eğlenceli, çok komik anlar yaşayacağız. Vallahi benden söylemesi, bu videoyu kaçırmayın. Çayınızı, kolanızı, ayranınızı, fantanızı yanınıza almayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu izlerken şöyle rahat rahat izleyin. Hemen ben buradan gelişimlerimizi yapayım. Tabi Sezer abi gene kayboldu. Nereye gittin lan?
Maden kazıyorum.
Abi adam direkt madene girdi arkadaş, bir dur ya, bir eşyalarını yap önce.
Madene düştüm lan.
Neyle maden?
Kim soktu lan beni buraya?
He, bilmiyorum ki kim soktu seni.
Ne bileyim oğlum, kendimi burada buldum lan bir anda.
Abi bir şey soracağım peki. Sen hiçbir eşya <laughs> öldü bir de ya, Allah'ım yarabbim.
Ay geldi.
Öldü. Hiçbir eşyan yokken senin madende ne işin var?
Ne bileyim lan. Bir anda düşüverdi.
Evet bakalım arkadaşlar. Bayağı zor bir bölüm olacak ama Survival'a başladık sonunda. Lan korktum.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Korktum. Yanımdan böyle creeper geliyor sandım. Korktum ya. Allah'ım. Lan git alma taşları.
Aa.
<laughs> Al sana vereyim, al gel. Aa, <laughs> abi sana benziyor, bak bak bak. O şerefsize bak, bana sal. Al abi al. Al bunu da öldür onu. Lan bana saldırıyor.
Öyle Ya köpek.
Lan ben öleceğim lan, öleceğim lan, öldüm.
Hayda.
Ölsene pislik.
<laughs> Allah, velet zombiyi öldüm ya. <laughs> Sezer abi niye öldürmüyorsun onu?
Zıt dedi gitti.
Ben öldüm.
Daha çocuk be.
Ya dede çocuk ama beni öldürdü. Allah'ım ya.
Hadi beni de öldür. Hadi beni de öldür. Beni de öldür.
<laughs> Beni de öldürme ya. Canavar. Aa, öldürdü katil, çocuk katili.
El Pezo.
Patlayın oğlum patlayın.
Lan ne yapıyorsun Creeper tarafında? Allah'ım durmuyor adam, rahat durmuyor ya. Ay vallahi arkadaşlar bu bölümde direkt girdik. Ne yapacağız, ne edeceğiz, işte nasıl gelişeceğiz vesaire hiçbir şey planlamadık. Bodoslama girdik, onu söyleyeyim. Yani ne yapacağımız hakkında hiçbirimizin bir fikri yok. O yüzden Sezer abi. Sezer abi.
Çiçek toplayak.
Hey, aa Sezer abi al. Al. <laughs> Ya adam kendi aldı eline ya.
Ay teşekkür ederim. Al.
Yok böyle şey ya. Adam ben çiçek hediye diyor, kendi alıyor.
Bak şimdi bak.
Aa bak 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 bak, bunu alabilirsin bak bence.
Bak şimdi.
Bak bu daha güzel.
Puh.
<laughs> Tükürüyor ya, gel lan buraya. Püh. Böyle mi tükürüyoruz? Yalnız bizim tükürükler herhalde şey balgamlı abi, şuna bak. Püh.
Benimki kokulu ya.
Balgamlı herhalde.
Benimki kokulu. Bak şimdi bak şimdi bak bak. Puh.
<laughs> Gitmiyor daha. <laughs> Şu uzağa tükürmeye çalışıp da önüne tükürenler var ya. Ay. Allah'ım bu nasıl bir video ya. Ay. Taner abi bak canavar öldürüyor. Bu da var ya az çakal değil ha.
Yok be, güneşte yanan zombi öldü. Ona dokundum sadece.
<coughs> Ama Taner abi buldum la gezerken. Sezer abi bir köy bulalım. Köy bulup köyü yağmalayalım.
Neredesin lan?
Oradan da şey madene inelim. Ne dedin? Bence mantıklı.
Hiç yakıştıramadım sana.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Ya sen gene nereye kayboldun şimdi, yanımdaydın ya.
Gel.
Ay.
Ben köylüye seslenmeye gidiyorum.
Aa, bu ne lan?
Ben de bir köylüyüm.
La Taner abi bunu sen mi yaptın?
Köylünün efendisiyim.
Ne o?
Gel gel buraya gel. Bunu sen mi yaptın?
Ne o ne? Yo.
La bu nasıl buraya dikildi?
Bu zaten buradaydı. Ya ben nasıl dikeyim bunu, görmüyor musun? <chuckles> Bunu dikmesi kolay mı o kadar?
<laughs> Öyle abi bir şey diyeceğim. Harbi lan bu ne böyle?
Elimde malzeme olmadan nasıl dikeceğim onu?
Taner abi bir şey diyeceğim, bak şunun içine atlasana.
Sanki kazma var da şey kazacağım.
Şunun içine atlasana abi, bu sana can veriyor.
He. Vallahi mı?
Atla bir. Bak ben atlayayım mı?
Önce sen atla sonra ben.
Aa.
Yok önce sen atla, sana can verirse ben de atlayacağım.
Hı.
Yemedi. Lan hiç yemiyor var ya çok.
Abi efendim.
Ya Sezer abi sen neredesin Allah'ın seversen. Sen niye bize dolaşmıyorsun, ayrı gayrı dolaşıyorsun?
Bulursun la beni.
Yok la bulamam ki, çok uzaklardayız biz. Şu an bu ne yapıyor?
Geleceğim şimdi sana.
Durdu. Taner Bey. Öldü galiba.
Tahta şey yapıyorum ya.
Hmm.
Tahta çeviriyorum.
<clears throat> Bakalım arkadaşlar başımıza neler gelecek.
Hmm.
Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Vallahi dediğim gibi yani Sezer abi böyle kolay kolay videoyu getiremiyoruz. Adam çalışıyor. Ben de çalışıyorum. Aksi gibi <clears throat> ikimizin de işleri tam zıt hareket ediyor. Yani ben bir hafta sabahçı olduğum zaman anca bir araya gelebiliyoruz. Onda da hani ekibi toplayacağız edeceğiz diyene kadar zaten hafta bitiyor. Ondan sonra diğer haftada akşamcı oluyorum.
Hmm.
Bu sefer Sezer abi olmuyor. Zaten bayağıdır bir yalnız video çekiyorum. Artık bugün de Sezer abi editinde yapar videonun canım. Ne olacak?
Allah Allah.
Tabii. <laughs> Yaparsın değil mi Sezer abi?
Kim çıkarıyor böyle şeyleri ya?
<laughs> Ayıp lan, ayıp lan.
Seyit böyle şeyler yapma.
Kardeşin çalışıyor. Bir iyilik yapıp da videoyu editlemez misin be? Püh be.
Ah canım, kıyamam sana.
<laughs> Sanki ben demiyor ki sanki ben çalışmıyorum diye.
Söylememe gerek yok, zaten biliyorum.
<laughs> Olsun, sen söylemen daha iyi geliyor. <laughs> Evet. <laughs>
O değil de ben neredeyim ya?
O değil, ben nerede? La hepimiz bir <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Ya ben onu Taner abiye düşürecektim. Sen niye düştün o tuzağa?
Oğlum ben bilmediğim yere giriyorum lan.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Bu ne oğlum lan?
Ben Taner abiyi şey yapacaktım oraya. La gel beraber gidelim gel. Gelin la buraya. Merhabalar.
Allah cezanı vermesin.
Lan ne yaptın lan?
<laughs> Hepinizi bir araya topladım.
Ben köy arıyorum.
Yerden et alıyordum ya. Açım aç.
Ben de açım, o yüzden yemek pişiriyorum işte.
Ben köy arıyorum.
Yerdeki et kaldı orada ya.
Ben de köy.
Köy.
Alamadım.
Alo. Alo köy.
Şaka yapıyorsun.
Köy.
Ne derken?
Şaka yapıyorsun.
Selamun aleyküm. Sezer Bey'in köyü mü? Alo Sezer Bey.
Oo.
Yok yok Hacı Osman'ın köyü.
Bura çok güzel lan.
Dur. Bak yine gitti bir yere. Bu ne yapıyor orada? Neredesin lan? Ana oha. Ya Sezer abi cidden orayı da bulmadın değil mi yani?
Ben buldum.
Harbiden adam orayı buldu la. Sen var ya. Neyse.
Ben var ya ben kralım ya.
<laughs> Şey.
<laughs>
<laughs> Taner abi o fırına. Aa, köy buldum. Sezer abi oradan dümdüz gelseymişim, burada köy varmış da. Nasıl bir eşeksin sen, nasıl bulamadın burayı ya?
Orada bir köy var uzakta.
Arkadaşlar biz burada köyü yerleşiriz. Köyü talan ederiz. Ondan sonra buraya güzel bir şehir yaparız. Ya dediğim gibi uzun soluklu bir seri yapmayı plan... Ya sürekli böyle diyorum, hep yarıda kalıyor, o yüzden demeyeceğim. Sezer abinin ağzına tüküreceğim en sonunda.
Tabii.
Sezer abi gelmiyor arkadaşlar. Şuna bir şey deyin gelsin.
Tabii efendim.
Şunu ben alabilir miyim?
Lan dur. Oğlum bir yemek alaydık lan.
Ben gidiyorum.
Yemek pişireydik.
Al.
Yemek pişirecektim oğlum da.
Al al. Almıyorsun ki, bana verdin.
Vicdansız. Gelmiyor ki.
Gelmiyor ki diyor. Bana veriyor, gelmiyor diyor.
Lan almıyor ki. <chuckles>
Evet, şimdi şuradan köye doğru basalım.
Allah Allah.
O değil de videonun 10. dakikasında da köy bulmamız güzel oldu arkadaşlar. Bak bu videonun hatırına var ya, beğenmezseniz vallahi kıyameti kopartırım ha. Sezer abi geldi, Taner abi geldi. Bak bu adamlar var ya, yemin ediyorum. Yani bir şey demiyorum artık.
O zaman yok ya.
Allah Allah.
Adamlar kanalın ilk açıldığı zaman da buradaydı. Ondan sonra bir gittiler, tam gittiler. Bir daha gelmediler.
Gidelim mi tekrar?
Hatta hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
<laughs>
O videoyu hatırlayanlar var mı? Kebap Şef oynuyorduk Sezer abiyle. <laughs>
<laughs>
Sezer abinin ilk şeyi oradaydı ya, repliği. <laughs> Sezer abinin Laz arkadaşıyla.
Bir daha oynamamız yok mu ya?
Var var. Onu ilerleyen zamanlarda bir daha oynayacağız. Ya arkadaşlar farklı oyunlara da girişelim mi artık? Vallahi var ya, yemin ediyorum Minecraft oynamak zaten ekip de geldi artık. Yani Sezer abi de geldi, Taner abi de geldi. Artık böyle ekibimiz yine bir kalabalıklaşmaya başladı. O yüzden artık eskisi gibi videolara böyle ağırlık vereceğiz.
Ne yapacağız, nasıl bulacağız onları?
Evet. Diyecek söz bulamadım, o yüzden devam arkadaşlar. <laughs> Devamını getiremedim anasını satayım.
Allah Allah.
Gelme ayı, gelme ayı, gelme ayı. Abi siz nerede donarak mı öldün?
Söyle ona gelsin.
Ne yaptın lan sen?
Oğlum ben var ya seviye atladım bu oyunda la.
Lan buzların içinde gezip duruyorsun <laughs> anasını satayım. Bir lavı keşfediyor. Bak nerede o? Şu yukarılarda arkadaşlar var ya, lavı şey neydi? Zeminin lav olduğunu keşfetti diye bir başarım aldım. Deli ya, durmuyor. Götü bir yerde durmuyor bu adamın. Sezer abi şu
Ay oynak götü sahibim ne yapayım?
Sezer abi şu köye gelseniz de şurada bir uyusak, sabah olsa zombilerle uğraşmasak.
Hangi köy? Çağır bakayım beni. Neredeyim ben?
Gelin bakayım buraya. Selamünaleyküm.
Ay sen. Ben üst katta
Hemen <laughs> hemen nasıl şey yapıyor ya.
Ben üst katta yatacağım.
Gel gel burada yat gel. Neredesin?
Ben yine yanıyorum ya.
Ben üst katta istiyorum.
Yan tarafa gel ya. La buraya gel buraya. Ha burada yat. Tanrı abi aşağı yatsın. <laughs> Sağ tıkla sağ.
Kalk lan şuradan. Kalk.
Sağ tıkla ha. Tanrı abi yat. Vurma adama, vurma, köylüye vuruyor. Allah'ım ya Rabbim, adam aşağıda köylüye vuruyor ya. Aa Sezer abi günaydın.
Günaydın.
Nasılsın, iyisin? Tipe bak.
İyi sen nasılsın? Bir dakika şimdi bir dakika. Şu muydu? Sen niye beni yatırmıyorsun lan? He?
<laughs> O değildi, şuydu, şu.
He? Ağacını tükürürüm ki. Senin ağacına tükürürüm ki.
Abi oha.
<laughs>
Abi geliyor abi. Abi geliyor, kaç. Sezer abi geliyor.
O beni yetişemez ki. Geliyor oğlum.
Arkamdan var ya.
Geliyor. Sana geliyor. Lan geliyor yürüsene.
<laughs> Sen köylüye vurdukça daha çok hızlanıyor bu ipne. Ay.
Daha çok vurur o zaman.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bu bölümde fazla bir şey yapmayacağız zaten.
Neymiş çiftçiymiş.
Bir 10-15 dakika şöyle oynarız. Ondan sonra bitiririz zaten, 12-13 dakika olmuş. Bir sonraki bölümde ne yaparız? Bu köyü bir güzel talan ederiz arkadaşlar. Buraya güzel bir şehir yaparız Sezer abilerle. Hatta buraya bir koloni kurarız. Ekibi de alırız buraya falan filan. Yani bir SMP'msi bir şeyler düşünürüz buraya. Ne dediniz arkadaşlar? Bence mantıklı. Bence burada Taner abi
Bence de mantıklı.
Burada ne yapıyorsunuz lan 3-4 kişi?
bence burada Taner abi pazarlayabilir. Oo, Sezer abi burada toplantı var. Buraya gelmen lazım.
Köylünün için, köylüler bir evde toplanmış.
Seyit,
Sezer abi.
Seyit, ben bu köyün kim bu?
Şuna bak şuna. Bak bak.
Kim la bu uzun burunlu?
Bu şey.
Ya gel ağzına tükürdü.
La vurma adama, vurma adama, vurma. Sonra golem geliyor peşinden, 2 saat onunla uğraşıyoruz. Adama vuruyorsun.
Bana öyle bakıp hım hım yapma, senin ağzını kırarım, ağzına tükürürüm.
Bak hala vuruyor ya, manyak ya. Ay. Ya aslında var ya. Bir dahaki bölümde arkadaşlar Sezer abiyle Taner abi de kayıt alacak. Onların gözünden de izleyeceksiniz. Bu bölümü unuttum söylemeyi ya. Lan benim bu samanlarımı çalıyor.
Oo. Vurma lan.
Çalma lan samanlarımı.
Hırsız.
Hırsız.
Bana da biraz saman ver. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hırsız.
Allah'ım.
Ananı satayım.
Havuç yiyeceğim. Bol bol, bol bol havuç yiyeceğim.
Evet, Sezer abiler orada havuçla uğraşırken ben de golemi öldüreyim. Korktum anne, ne abi. Lan demirlerimi çalacak bir de. Evet vallahi arkadaşlar bu köyü biz dediğim gibi talan ederiz. Burayı toplarız. Sezer abi burada zaten görüyorsunuz ne yaptığı belli değil. Ne yapıyorsun abi sen? Totonu dönme bana. Bana totonu dönme bana.
E sen abi? <laughs>
<laughs> Bana totonu dönme. Abi senin kılıcın baltan yok mu?
Gidiyorum o zaman.
Gel buraya gel. <laughs> Ya küstü ya.
Bahane.
Ya
Gelmeyin evime. Evime gelmeyin.
<laughs>
Kapımı kırarım, kapımı kırarım. Gelmeyin. Gidiyorum ben.
Ya ne güzel oynuyordum ya. Ay Allah'ım.
Ben gidiyorum. Bu köyü de evi de terk ediyorum.
Nereye gidiyor? Gel buraya gel. Gel bu köyde yaşayacağız.
Gelmeyeceğim.
Bu köyde yaşayacağız artık. Biz bu köyün şeyi olacağız.
Vallahi satarım bu köyü.
Nereye gittin lan?
Ben gittim.
Güle güle.
Bak bak nereye gidiyor. Bak bak çakala bak nereye gidiyor ya.
Terk ettim sizi.
Ben gidiyorum diyor, bir de gidiyor.
Hadi Seyit köyü satalım.
Bir de mas.
Ben bu köyün anıtıyım artık Seyit.
<laughs> Al sana don vereyim, al don giy. Suyun içine düştü.
I don't.
Gel gel şurada vereyim al. Bak don var burada. Giy onu. Giy bakayım, sağ tıkla ona.
Tövbe estağfurullah ya.
Giyemedi. <laughs> Ha giy, <laughs> bak donlu oldu. <laughs> F5'te bassana abi.
<laughs>
<laughs> <laughs> Hay Allah'ım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Dediğim gibi böyle 10-15 dakika kısa kısa videolarla biz yapacağız. Video dışında oynar mıyız bilmiyorum ama bu arada şunu da sorayım. Half-Life videosu ister misiniz? Half-Life videosu çekelim mi? Biz Half-Life oynuyoruz bu arada. Sezer abi, Taner abi, ben. Ekip de oluyor arada sırada. Eğer isterseniz de ekiple beraber de Half-Life oynayabiliriz. Yani kesinlikle bunu yorumlarda yazın. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki heyecanlı bölümlerde, heyecanlı yayınlarda tekrar tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize şimdilik çok çok cici bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.